Kuzucuk. Dağların yamacında, cennetin kapısında. İşte vadiye inip yoldan geliyorlar. Üç koyun sürüsü, üç çoban ile. Biri Moldovalı, biri Transilvanyalı, biri Vrençalı. Ancak Transilvanyalı, Vrençalı'yla danışıp hainlik hazırlıyorlar. Gün batarken öldürmek için Moldovalı'yı. En yiğidini, koyunları en çok ve gösterişli olanı. Atları eğitimli, köpekleri korkusuz. Ama o kuzucuk, tüyleri sarı beyaz olan. 3 gündür susmuyor, ot yemiyor. Benekli kuzucuk, sırtı lekeli kuzucuk. 3 gün oldu sesin kesilmiyor. Ot mu hoşuna gitmiyor, yoksa hasta mısın sevimli kuzucuk? Sevgili çobanım, topla koyunlarını su kenarındaki kara ormana. Bizim ot bulduğumuz, senin ise gölge. Sahibim, sahibim, köpeğini çağır. En cesur ve en sadakatli olanı. Çünkü gün batımında seni öldürecekler. Transilvanyalı çoban, Vrençalı olanla. Benim küçük kuzucuğum, şayet geleceği biliyorsan ve şayet öleceksem bu yemyeşil yaylalarda, Vrençalı'ya söyleyesin ve Transilvanyalı'ya. Gömsünler beni bu yakına, koyunlarımın yanına. Ki hep sizlerle olayım, ağılın arkasında köpeklerimin sesini duyayım. Bunu söyleyesin onlara, mezarımın başına koysunlar. Kayından kavalımı sevgiyle çok şeyler anlatan, kemikten kavalımı da çok kederli türküler söyleyen, mürver ağacından olanı da çok ateşli ezgiler üfleyen. Rüzgarlar estiğinde onlar da konuşacak. Toplanırken koyunlarım bana ağlayacaklar kanlı gözyaşlarıyla.
Ölümden bahsetmeyesin sakın onlara. Sadece söyleyesin nikahlandığımı, göz alıcı bir prensesle, dünyanın en güzel geliniyle. Düğünümde bir yıldızın kaydığını, ay ile güneşin nikahımda tacımı tuttuğunu, köknarlarla çınarların düğünüme geldiğini, papazların yüce dağlar, kuşların çalgıcılar, binlerce kuş ve yıldızların mumlarım olduğunu. Eğer görürsen onu, rastlarsan ona, ihtiyar anacığıma, beyaz yün kuşağıyla, yaşlı gözleriyle. Kırlarda koşarken herkese soruyor, hepsine birden: Kim tanıyor, kim gördü çobancığımı? Dal gibi incecik, bembeyaz yüzlü, süt kaymağı gibi. Bıyıkları aynen buğday başakları, saçları tıpkı kuzgun tüyleri, gözleri sanki böğürtlen tarlası. Sen kuzucuğum, merhamet et ona. Sadece söyleyesin evlendiğimi, bir prensesle cennetin kapısında. Ama anacığıma söyleme sevgili kuzucuk. Düğünümde bir yıldızın kaydığını, düğünüme gelenlerin köknarlar ve çınarlar olduğunu, papazların yüce dağlar, kuşların çalgıcılar, binlerce kuş ve yıldızların mumlarım olduğunu.